İyi misin? Samet ne oldu?
İyi misiniz? yüz on ikiyi arayalım mı?
İstanbul Acil Sağlık acil durumunuz nedir?
Göğsünü tutarak yere yığıldı, cevap vermiyor.
Ambulans gelene kadar birlikte müdahale edeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi hastayı düz ve sert bir zemine sırt üstü yatırın. Nefesini kontrol edin. Göğsü inip kalkıyor mu?
Hayır, nefes almıyor.
Tamam. Hemen kalp masajına başlayacağız. Biriniz giriş kapısının yanındaki O E D cihazını getirin. Ellerinizi göğsün tam ortasına koyun. Dirsekleri düz tutun. Güçlü ve hızlı bastırın. Durmayın. Ben sayacağım. bir ve iki ve üç ve... O E D cihazını açın. Talimatları dinleyin.
Talimatları takip edin. Şimdi pedleri göğsüne yerleştirin. Analiz ediliyor. Lütfen hastaya dokunmayın. Ritim analiz edildi. Şok tavsiye ediliyor. Hastaya dokunmayın. Şok uygulandı. Hastaya dokunabilirsiniz.
Kalp durduğunda siz durmayın. O E D cihazıyla ilk müdahaleyi yapın. Kalp durmasında hayatta kalma oranını yükseltin.